Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ İn huve illa zikrun lil alemin. Limen şâ'e minkum en yestagîm. Sadakallahul azim. Değerli kardeşler, okumuş olduğum ayetler Tekvîr suresinin 26, 27 ve 28. ayetleri. Allah Azze ve Celle bu ayetlerinde buyuruyor ki فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Nereye gidiyorsunuz? Ey insanlar, ey insanlık, nereye gidiyorsunuz? Ne hal üzerinesiniz? Nasıl yaşıyorsunuz? İn huve illa zikrun lil alemin. O yani Kur'an-ı Kerim alemlere bir öğüttür. Kimin için? Limen şâ'e minkum en yestagîm. Sizden doğru yol üzere gitmek isteyenler için o Kur'an bir öğüttür diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Kur'an'ın, daha doğrusu Allah'ın sorduğu bu soruyu biz insanlara sık sık hatırlıyoruz. Derslerimizde Allah'ın ayetlerinden bahsederek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden bahsederek, İslam'dan bahsederek bu soruyu sizlere sık sık hatırlatıyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyoruz? Bunu her zaman ne yapıyoruz? Hatırlatıyoruz. Bu soruyla birlikte insanlığın, özellikle Müslümanların içinde bulundukları durumların resmini gözler önüne seriyoruz ve önce kendimizi sonra da bütün Müslümanları uyarıyoruz. Çünkü uyarıcılar önce kendi nefislerine söylemeleri lazım, söylemek istediklerini sonra başka insanlara söylemeleri lazım. Bizim bu uyarılarımıza mukabil insanlardan şöyle sorular geliyor. Peki ne yapalım? Çare nedir? Çare. Dertlerimizi söyledin de bari reçetelerini de söyle. Biz tek başımıza ne yapabiliriz ki? Değerli kardeşlerim, İslam fertleri toplumları içinde bulundukları bataklıktan, ahlaksızlıktan, küfür ve şirkten kurtarmak isterken kurtuluşun yolunu da göstermemiş midir? İslam hastalıkları teşhis ederken o hastalıkların reçetelerini de belirlememiş midir? Topluma siz şöylesiniz, sizler böylesiniz derken onları öylece bırakmış mıdır? Onlara kurtuluş yollarını da göstermemiş midir? Eğer böyle düşünenler varsa bilsinler ki onlar İslam'ı anlamamışlardır. Peygamberlik makamını, peygamberlere gönderilen kitapları anlamamış olan insanlardır. Belki peygamberlerin, peygamberimizin hayatını okumuşlar ama ders almak, ibret almak için okumamışlardır. Sırf okumak için okumuşlardır.
Kur'an'ı sık sık okumuşlar, hatta belki ayda bir defa, iki defa hatimler indirmişler ama okudukları kitabı anlamak, anladıkları ile amel etmek için okumamışlardır. Sırf okumak için okumuşlardır. Bugün Türk milletinin durumu bu değil mi? Kur'an'ı anlamak, Kur'an'la dirilmek için okuyanların sayısı %1'i, %2'yi geçer mi? Kur'an'ı okumak için bulunduğu raftan alıp 3 defa öperek, alınlarına değdirip sonra da saygıyla oturup okumaya başlayanlar okudukları ayetlerin manalarını, hükümlerini anlamak için şöyle bir tefsir kitabını açıp okuyorlar mı? Okuyorsak okuduklarımızla amel ediyor muyuz? Onları hayatımıza, ailemize, çevremize nakşedebiliyor muyuz? Peki okunduğu halde içindeki hükümlerle amel edilmeyen bir kitabın faydası olur mu? Bunu bir misalle anlatalım. Hasta olsanız, hastalığınızın tedavisi için bir doktora gitseniz, doktor sizi muayene edip hastalığınızı teşhis ettikten sonra size biraz bazı ilaçlar yazsa, siz de gidip o ilaçları eczaneden alsanız, eve gelip ilaçların içlerindeki reçeteleri defalarca okusanız ama o ilaçları o reçetede belirtildiği gibi almazsanız, o reçeteleri okumanızın size bir faydası olur mu? Reçetelerini okuduğunuz halde kullanmadığınız ilaçlar hastalığınıza çare, dertlerinize deva olur mu? İşte Kur'an'ı okuduğu halde içindeki hükümleri ile amel etmeyenlerin durumları da aynen böyledir kardeşlerim. İslam'ın Mekke dönemine baktığımız zaman inen ayetlerin genellikle itikatla yani imanla ilgili ayetler olduğunu görürüz. Kur'an insanlara her şeyden önce la dedirttirmek istiyordu. La, bütün putlara la, ilahlara, hayasızlıklara, ahlaksızlıklara, başıbozukluklara la. La'yı kalplerinde sağlamlaştırdıktan sonra da illallah dedirtiyordu. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'tan başka kanun koyan, hüküm koyan, Allah'tan başka yağmur yağdıran, rızık veren, yaratan, yaşatan, öldüren, öldükten sonra yeniden diriltecek, dirilttikten sonra hesap soracak, cezalandıracak, mükafatlandıracak başka bir ilah, başka bir mabut yok. Sadece Allah var. İşte bu la ilahe illallah gerçek manada söylendiği, bütün hücrelere nüfus ettiği, kalplerden, düşüncelerden bu la ilahe illallah'a aykırı her şey atılıp temizlendiği zaman hükümler inmeye başladı. Çünkü kalplere, beyinlere Allah tam hakim kılınmadıkça Allah'ın hükümleri hemen kabul edilemezdi. Ne zaman ki sahabeler kalplerine la ilahe illallah'ı silinmez bir şekilde yazdılar, nakşettiler. Ondan sonra gelen her emri, her yasağı tereddüt etmeden, duraksamadan ama fakat lakin demeden kabul ettiler. Kabul etmekle kalmadılar, hemen uyguladılar. Onlar peygamberlerinin mübarek ağzından çıkan her söze kulak kabartıyorlar, onun her fiilini dikkatle izliyorlar ve onun gibi olmaya, onun gibi yapmaya gayret ediyorlardı. İşte Allah onları bunun için yüceltti, bunun için onları övdü ve bunun için onları kıyamete kadar gelecek olanlara örnek nesil olarak gösterdi.
Bu sözlerimi dinleyenlerin ne yapmalıyız sorusunun cevabını henüz alamadıklarından hayretle bakındıklarını görür gibiyim. Evet, ne yapmalıyız? Ne etmeliyiz ki yeniden dirilelim, ayağa kalkalım? Kalkalım da yeniden Allahu Ekber nidaları ile alemi titretelim. Dosta güven, düşmanlara korku salalım. Mazlumları zulümden kurtarıp zalimlere yaptıklarının cezasını ödetelim. Evvela sahabilerin yaptığı gibi la ilahe illallah'ın anlamını bilerek, bütün küfür, şirk ve bidat düşüncelerden temizlenerek sadece dilimizle değil, kalbimizle, bütün hücrelerimizle la ilahe illallah diyeceğiz. Allah'ı ve Allah'ın hükümlerini her işimizin mihenk taşı yapacağız. Peygamberi yegane kılavuz, Kur'an'ı rehber edineceğiz. Kur'an'da yasak olarak ne bildirilmişse onları terk edeceğiz. Emir olarak ne bildirilmişse onları da yerine getireceğiz. Bütün küfür düzen, sistem, ideoloji ve düşüncelerinden uzak duracağız. İşte o zaman söylediğimiz la ilahe illallah'ı sözde değil, özde söylemiş oluruz. İşte o zaman insanlara değil, Allah'a kul oluruz. İşte o zaman insanlardan değil sadece Allah'tan korkarız. Ve işte o zaman Allah düşmanların kalbimizdeki korkularını söküp atarak bizlerin korkusunu düşmanların kalbine yerleştirir. Yoksa dilden günde 1000 defa la ilahe illallah desek de bize bir faydası olmayacaktır. La ilahe illallah dediğimiz halde kafirlerden, küfür sistemlerinden uzak durmuyorsak, üstelik o sistemleri destekliyor, peşlerinden gidiyorsak söylemiş olduğumuz kelime-i tevhidlerin ne anlamı var? La ilahe illallah derken bizim gibi la ilahe illallah diyenleri tanıyacak ve onlarla kontak kuracağız. Sadece bulunduğumuz yerdeki tevhid ehli kardeşlerimizle değil, dünyadaki bütün tevhid ehli kardeşlerimizle aramızda köprüler kuracağız. Ailelerimizi İslam'a uygun aileler haline getireceğiz. Ticaretlerimizi İslam'ın belirlediği hükümler etrafında yapacağız. Unutmayalım. İbrahim Aleyhisselam Nemrud'a karşı la ilahe illallah ile karşı duruyor ama onun söylediği o la ilahe illallah Nemrut'un bütün uykularını kaçırıyordu. Musa Aleyhisselam Firavun'a ve avanelerine la ilahe illallah ile karşı geliyor. Firavun onun söylediği o la ilahe illallah ile havalara zıplıyor. Bütün dengesi bozuluyordu. Sonunda o la ilahe illallah Kızıldeniz'i yardı. Firavun ve avanesinin toptan boğulmasını sağladı. Allah Resulü Ebu Cehil'e ve Mekkeli müşriklere la ilahe illallah ile karşı geliyor ve o la ilahe illallah Medine'ye sığmıyordu. Medine'den yayılan la ilahe illallah dünyaya yayıldı. O gün dünyanın en büyük devleti olan Pers İmparatorluğunu yerle bir etti. Medine'de söylenen o la ilahe illallah Hindistan'da, Mısır'da, Viyana önlerinde duyuldu. Öyleyse kardeşlerim, ne zaman ki bizler de la ilahe illallah hakkıyla söylersek, Kur'an'ı da hakkıyla anlarız ve ona hakkıyla teslim oluruz. İşte o zaman kurtulacağımız gündür kardeşlerim.
La ilahe illallah'ı hakkıyla söylemek, La ilahe illallah'ın manasını hakkıyla bilmek şiarımız olsun. Allah bizleri öyle olanlardan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'an festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam. Sadakallahul azim.